Stres tesbihle atılır mı? Geçen gün Diyanet işte 500 seçilmiş hocayı yolladı Afyon'da. Onları eğittik, imamları. İlk sözüm şu oldu, hep müftüler falan, büyük daire başkanları. Şu andan itibaren dedim, camilerdeki bütün tesbihleri toplayıp çöpe atmayın, oradan alıp yine satarlar. Eritin dedim, kapalı bir yerde gömün. Toprağı kirletir ama plastik kanserijendir. Asla. Adam hepatitli, çok yaygın. Şimdi burada test yapalım, çıkar. Bulaşıcıdır, taşıyıcıdır. Dikkat edin. Hepatit sıkıntılı bir şey. Bu konuda gerekirse açıklama yapalım. Adam eti eti camiye gidecek, şöyle dişini bir kaşıdı, kanadı eline tükürükte 6 gün yaşar. Tesbihe sürdü, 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 bıraktı, ikindi de sen gittin. Aldın oradan, aldın, aldın, aldın parmağını, başını bir kaşıdın. Şak bağışıklığın düşürse oradan girdi. Ne olacak? Fibroz, siroz, sürüne sürüne öleceğiz. Bakın bir tesbihin zararı. Ne kadar önemli. Ama taştan olursa bu, taşınızı bulun. Herkesin bir taşı vardır. Zümrüt, akik kokusu vardır. Manolya mu, ıhlamur mu, leylak mı? O kokuyu sürdünüz mü mutlu olursunuz. Eşiniz yanınızdan ayrılmaz böyle. Devamlı dolaş, o koku çeker onu. Nasıl kediler, köpekler hani affedersiniz çiş yapar, iz bırakır oralarda böyle. Bunlar bilimseldir. Bakın kokuların dalga boyu vardır. O kokuyu sürününce stresiniz kalmaz. Ama başka koku sürdü mü gerilirsiniz böyle. Adam şimdi camiye gitmiş, biri de dolaşır ya böyle, yaşların yapacağı iş yok, camiye gitti bakayım. Gidiyor orada bir de böyle şak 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 herkesin eline bir sürüyor. Eline bir de yüzüne gözüne sürüyor. Tam eve giriyor. Adam diyor ki yine mi bu kokuyu sürdün? Git öbür odada yap diyor. Yani niye? O kokunun dalga boyu ona sıkıntı veriyor, stres yapıyor. Bunların hepsi film değil, bilim. Ama Türkiye'de bilim adına sekülerizm var. İzafi teoriler öğretiyorlar. Ben 3 lisansım var. 2 doktoram, hiçbirini kullanmıyorum. Kullanamıyorum, hayatta karşılığı yok. Yani. Eğri buradan geçmiş, şöyle dönmüş, buraya gitmiş. Nerede kullanacağım? Yok. Şu kokuyu öğretsinler bize. Hepimizi şöyle ilkokulda bir bahçeyi dolaştırıp kantoron ne, papatya hangi çiçek diye öğrense hayatı kurtulur. Evet.